Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Urfa usulü büyük lahmacun yaptıracağız. Gerekli olan malzemelerimiz 1 kilo kıyma, 2 adet kapya kırmızı biber, yarım demet maydanoz, yarım kilo kuru soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber ve 1 yemek kaşığı biber salçası. Bunların hepsini tek tek sırasıyla robotta çekeceğiz. Önce soğanımızı robota koyduk. Soğanı ince şekilde çekeceğiz. Soğanlarımızı robotta çektik, kıymanın yanına koyduk. Şimdi kırmızı biberle maydanozu robota koyduk. Şimdi maydanozla kırmızı biberi çekeceğiz. Soğanımızı, kıymamızı çekmiş olduğumuz kapya biberle maydanozu yan yana alıyoruz. Şimdi içerisine 2 adet suyu sıkılmış domatesi robotta çekiyoruz. Şu an bütün malzemelerimizin hepsini kabımızın içerisine koyduk. Bir çay bardağından biraz fazla ayçiçek yağı döküyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz ve karabiberi ilave ediyoruz. Şimdi bunun hepsini kaşık yardımıyla ya da eldiven giyerek iyice harmanlayacağız. Şu an lahmacun içimiz hazır. Evimin yakınında pişirim fırını olduğu için taş fırında götürüp orada pişireceğiz. Lahmacun içimizi aldık. Baturlar pide fırına geldik. Bekliyoruz.
Reklam için onu büyük yaptık. Yarın bir gün Ramazan'da Bağdat Türk'teyse belki daha iyi lahmacun yapıyor. Zor gidenler. Ramazan'da da pislik dolu.
Lahmacunumuzu fırından aldık, getirdik. Dürüm olarak yapıyoruz. Arasına tablacı salatası koyuyoruz. Maydanoz koyuyoruz. Olmazsa olmazlardan limon. Dürüm olarak servis yapıyoruz. Urfa lahmacunu bugün dürüm yaptık. İsteyen dürüm olarak yiyebilir, isteyen öyle de yiyebilir. Lahmacunumuzu servise yaptık. Dürüm olarak yapıyoruz. Öyle sade de yapabildik. Marul salatası, turp, zeytinyağlı, acı biberli, taze soğan, nane, maydanoz, ayran eşliğiyle birlikte servise hazır. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.